Herkese selam. Adım adım ürün dikiyoruz Part ikiye hoş geldiniz. Bu partta daha önce kesimini yaptığımız sweatshirt'ün birleştirmesini yapacağız. Reglan kol sweatshirt'lerin e, şekilleri standart sweatshirt'lere göre biraz daha farklı. O yüzden ön beden ve ön kol kısmını gösterdim şu anda. Oralara ben unutmamak için, karıştırmamak için küçük işaretler aldım. Beden ve kol parçalarını yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirdim ve ön kol kısmını ön bedene dikecek şekilde iğneleyeceğim şimdi. Bu arada kalıpla çalıştığınız zaman görüyorsunuz kollar tam oturuyor. O yüzden ben sürekli kalıp öneriyorum. Herhangi bir eksiklik, fazlalık olmuyor. Buralardan şimdi iğneleyeceğim. Daha sonra da dikişini atacağım. İğneledikten sonra açtığımdaki görüntü bu şekilde olacak. Tam oturacak. Şimdi arka bedeni yerleştireceğiz. Arka bedeni de görüyorsunuz. Arka bedenin boyun kısmı biraz daha uzun. Kollarda da uzun kısma denk gelecek o. Yine yüzü yüzüne yerleştireceğim kumaşı. Kolları da yüzü yüzüne denk gelecek şekilde iğneleyeceğim. Görüyorsunuz. Yine kalıpla çalıştığım için tam oturacak benim kumaşlarım. Herhangi bir e, eksiklik yaşamayacağım. Fazlalık yaşamayacağım. Bütün kolları ön ve arka bedene güzelce iğneledikten sonra ben tel almıyorum. Direkt iğneli halde dikiyorum. Dikerken iğneleri çıkartıyorum. Sweatshirt'ün son görüntüsü bu şekilde olacak. Görüyorsunuz arka boyun kısmına doğru biraz daha daralıyor. Ön kısım birazcık daha geniş oluyor. Daha sonra ben burada göstermeyi atlamışım. Kol manşet uçlarından bedenin en alt kısmına kadar birleştirme dikişlerini yapacağım. Böylece ana bedenin birleştirme dikişi tamamlanmış olacak.
Dikişleri tamamladıktan sonra sweatshirt'ün son hali bu şekilde olacak. Öne çevireyim. Kumaşlarım kalın olduğu için ben overlock çekmedim. Çünkü atmıyor zaten kumaşlarda. Gördüğünüz gibi şöyle muntazam bir dikiş elde etmiş olacağız. Burada size dikişin ne kadar sağlam olduğunu da göstermek istedim. Çünkü Instagram'dan bana bunu soranlar oldu. Turuncuları ev tipi makineyle diktim. Yeşil kısımları sanayi tipi makinamla diktim. İkisinde de gayet muntazam bir dikiş elde ettim ve sağlam oldu. Herhangi bir patlama veya kopma olmadı. Sadece bu sweatshirt çok kalın olduğu için ve e, kumaşlar zaten ip atmadığı için overlock çekmedim. Daha da kalınlaştırmamak için. Ana beden birleştirme bu şekilde. Üçüncü partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.